Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlere Didim Mavişehir bölgesinde bulunan denize 700 metre mesafede 3+2 triplex bir villa incelemeye geldik. Öncelikle villamızın kapak resmini tabi dışarıdan dış görünüş olarak çekeceğim. Şu an villamızın bulunduğu konum ön tarafı hazine arazisine doğru bakmakta olup herhangi bir yapılaşmanın gelmeyeceğini çok net bir şekilde buradan anlayabilirsiniz. Karşı tarafta şöyle gördüğünüz gibi yeşil bir alanımız yer alıyor. Yani o karşı tarafımız hazine arazisi. Yani bir arsa olmadığından dolayı statü olarak herhangi bir yapılaşmanın gelmeyeceğini anlayabilirsiniz. Villamızın bulunduğu yer direkt ana cadde üzerinden girdiğinizde yol üzeri olarak kalıyor. Şu an biz en üst kattayız. Yani ikinci salonun olduğu bölümdeyiz. Birazdan yatak odalarını göstereceğim ve dış alanını sizlere göstereceğim. Dilerseniz yavaş yavaş ilerleyerek başlayalım. Öncelikle üst katta bulunan, öncesinde teras olarak kullanılmış olan, daha sonrasında salona çevrilmiş olan bölümümüz burası. Burada gördüğünüz gibi villamızın hem dış cephesinde de hem de böyle salon bölümünde de güzel bir şekilde patlatma taşlar, dekore taşlar burada dizayn edilmiş, bunlar kullanılmış. Oldukça şık ve doğal gözüken bir yapı malzemesi bunlar. Hemen sol tarafa döndüğümüzde L mutfak alanımızı burada görüyorsunuz. Mutfak dolapları, içerisine kullanılan tezgah alanı hemen şöyle gösterelim. Set arası seramik değil. Şöyle gördüğünüz gibi fayans değil, tek bir taş üzerine yapılmış olan sağlam, kaliteli ve aynı zamanda göze hitap eden güzel bir mutfak alanı burada yer alıyor. Şimdi devam edelim. Dediğim gibi en üst katta bulunuyoruz. Şimdi burada bir banyo, bir yatak odası inceleyeceğiz ve daha sonra alt katlara devam edeceğiz. Üst katta bulunan banyomuz bu şekilde. Sağ tarafta geniş bir banyo tezgah alanımız burada, lavabo alanımız yer alıyor. Hemen karşısında havluluk dolabımız. Onun yanında ise bir klozetimiz, sol tarafta duşakabin alanımız için yer ayrılmış ve onun yanında ise şöyle gösterelim hemen. Termosifon ve çamaşır makinesi bağlayabileceğiniz alan böyle güzel bir şekilde düşünülerek kapalı dolap içerisine yerleştirilmiş. Şimdi tekrar çıkalım. En üst katta bulunan yatak odasını sizlere göstermek isteyeceğim. İçeriye girdiğimizde şöyle gösterelim. Yaklaşık 17 veya 18 olabilir. Şu an bunu göz kararı olarak sizlere anlatıyorum. 17-18 metrekare büyüklüğünde güzel bir yatak odası alanı burada en üst katta yer alıyor. Hemen şu açıyla baktığımızda villamızın arka cephesini görmüş oluyorsunuz. Buradan tabii çok kısa bir şekilde gözüküyor. İçerisinde bulunmuş olan, siteye ait olan yüzme havuzu hemen yaklaşık bir 200-250 metre ileride yer alıyor. Burada tabii gündelik olarak tatilinizi geçirirken havuzu kullanabilirsiniz. Ne isterseniz alt tarafta bulunan Mavişehir sahili, Kırkevler plajını bu şekilde kullanabilirsiniz. Burası yeşil alan bakımından oldukça avantajlı bir konum. Burada <clears throat> Buradan çıktığınızda yaklaşık 5 dakikalık, 10 dakikalık mesafeler sonrasında istediğiniz gibi kamp yapma alanları, yine pikniğinizi, mangalınızı yakabileceğiniz güzel alanlar buralarda mevcut. Bunu tabii rehberlik olması açısından söylüyorum. Yine kendiniz de araştırdığınızda yakın mesafelerde bulunan güzel eğlence alanlarını, güzel vakit geçirebileceğiniz yeşil alanları çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi orta kata indiğimizde bir banyo kullanım alanımız da burada karşımıza çıkıyor. Girişten itibaren sol tarafta lavabomuz, karşı tarafta gördüğünüz gibi bir duşakabin alanı ve sağ tarafta bir klozetten oluşan kullanışlı bir banyo bölümü burada yer alıyor. Hemen devam ettiğimde orta katta 2 adet yatak odamız var. Biz şimdi birincisini sizlere gösterelim. Daha sonra ön cepheye bakan yatak odasına giriş yapacağız. İkinci yatak odamız bu şekilde. Yine üst kattakiyle hemen hemen aynı büyüklükte. Yine burada da ister çift kişilik bir yatak, ister tek kişilik bir yatak baza başlık koyarak çok rahat bir şekilde kullanıma başlayabilirsiniz. Merdiven boşluğunu özellikle sizlere göstermek istiyorum. Oldukça geniş bir merdiven alanımız burada yer alıyor. Alt katlara, üst katlara eriştiğiniz takdirde hiçbir şekilde sıkışıklık yaşamadan çok geniş bir açıyla burada katlar arasında dolaşım yapabiliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Şöyle geri planda kalması için şu şekilde gelelim. Açımızı ayarlayarak sizlere göstermek istiyorum. Üst katta bulunan yine içerisinde giyinme alanı da dahil edilmiş olan çift kişilik yatak odamızın büyüklüğü tam bu köşe açıdan baktığımızda daha net anlaşılacak. Oldukça büyük bir yatak odası kullanım alanı burada oluşturulmuş. Neredeyse hemen hemen kıyaslama mukayese için açısından söylüyorum. Bir 3+1 dairemizin bir salon boyutu kadar diyebilirim. Oldukça geniş bir yatak odası burada düşünülmüş. Hemen yan tarafta ise hem kuytu bir alanı değerlendirmek açısından hem de işlevsellik açısından şöyle gösterelim. Yine kayar kapağı bulunan bir giyinme alanı, İsterseniz gardırop olarak da kullanabileceğiniz bir giyinme alanı burada yer alıyor. Hemen karşı tarafta ise tabii ki geniş bir gardırobumuz burada oluşturulmuş. Hemen şöyle dışarıya doğru baktığımızda tam köşe konuma gelerek göstermeye çalışalım. Karşı taraftaki yoldan ana cadde üzerinden çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Arabanızı da yine direkt evinizin önüne park edebileceğiniz güzel bir alan burada yer alıyor. Orta katta kullanabileceğiniz balkon alanı ise bu şekilde. Yine burada da balkon içlerinde gördüğünüz gibi dekore edilmiş taşlar konumlanıyor. Sadece tek yapmanız gereken yan taraftaki binayla aranıza özellikle demir parmaklıklar arasında yeşil çit, plastik çitler var biliyorsunuz satılanlar. Onlardan kullanarak yan tarafla buranın bağlantısını komple ayırmış olabilirsiniz. Bunu da <clears throat> ben sizlere önermiş olayım. Şimdi kapımızı tekrardan kapatalım.
Tabii bu arada birazdan şimdi alt kata indiğimde onlardan da bahsedeceğim. Odalarımızın içerisinde laminat parke çalışması buralarda kullanılmış. Odalarımızın tabanlarında ise gördüğünüz gibi dekoratif led aydınlatmalar çok güzel bir şekilde hem görsel açıdan hem de kullanış açısından oldukça villanın içerisini güzel bir şekilde gösteriyor. Ve hem pencerelerimizde hem balkon kapısında da olmak üzere hemen şöyle alt kata inip kapımızı da kapatalım. Özelliklere değinmeye devam edelim. Tüm pencerelerimizde pimapen haricinde kullanılmış olan elektrikli panjur sistemimiz burada yer alıyor. Bunları tek bir tuşla yönlendirebiliyorsunuz. Aynı zamanda hem güvenlik açısından bu sizin işinize yarıyor ve aynı zamanda temizlik açısından pencerelerin temiz durması açısından oldukça güzel bir özellik. Şimdi alt kattaki salonumuza bakıyoruz. Gündelik olarak en çok vakit geçireceğiniz, aynı zamanda yemeğinizi yapacağınız, burada oturarak televizyon izleyebileceğiniz ve aynı zamanda dış mekan olarak hemen şöyle gösterelim. Birazdan orayı da dışarıdan da sizlere göstereceğim. Burada balkonda çok rahat bir şekilde yemeğinizi yiyip çayınızı kahvenizi içip oturabileceğiniz, yani gündelik olarak vakit geçirebileceğiniz esas birinci nokta burasıydı. Oldukça geniş bir salon kullanım alanımız burada yer alıyor. Yine karşı tarafta kapaklı bir dolap bölmesi yer alıyor. Karşı kapıdan, çelik kapıdan villamızın içerisine girdikten sonra bir tane tuvalet alanı, hemen yanında portmanto alanı ve sağ tarafta mutfak alanımız yer alıyor. Mutfağımız aslında Amerikan bir mutfak, salonla dahil bir mutfak fakat bulunduğu konum ve mutfak tezgahının dizaynı açısından ayrı mutfaklı olarak da nitelendirebiliriz. Ortada şöyle C şeklinde ilerleyen bir tezgah kullanım alanımız burada yer alıyor. Yine burada elektrikli ev aletlerinizi, çay kahve makinelerinizi burada çok rahat bir şekilde koyup kullanıma başlayabiliyorsunuz. Karşı tarafta bir lavabomuz yer alıyor ve sol tarafa döndüğümüzde ise ankastre ocağınızı, fırınınızı, yine aspiratörünüzü ve buzdolabınızı yerleştireceğiniz alan burası için düşünülmüş. Oldukça güzel, kullanışlı. Zaten mutfak dolapları hem açık renkli olmasından dolayı ve aynı zamanda adet olarak fazla olmasından dolayı hem eşyalarınızı çok rahat bir şekilde sığdırabileceksiniz. Aynı zamanda görsel açıdan da herhangi bir karanlık bir düşüm olmadan çok ferah ve aydınlık bir şekilde burayı kullanabiliyorsunuz. Şimdi son olarak alt katta bulunan tuvalet bölümünde çok kısa bir şekilde gösterelim. Hemen şöyle sol tarafta bir klozetimiz, karşı tarafta bir yarım camla ayrılmış olan duş alanımız ve sağ tarafta gördüğünüz gibi bir banyo lavabomuz burada yer alıyor. Banyodan döndükten sonra hemen karşımıza çıkan manzaramız bu şekilde. Sol tarafta tabii televizyon bağlantı noktaları, internet bağlantısı noktalarının hazır olduğu bölüm burada yer alıyor. Dışarıya çıktığımızda ise ön tarafa doğru ilerliyorum.
Hemen şu açıyla baktığımızda ise ön tarafta kullanabileceğiniz ister veranda alanı olarak isterseniz daha sonrası için söyleyelim. Kapalı cam balkonla kapattığınızda ne bir kapalı alan burada oluşturup salonun devamı niteliğinde kullanabileceğiniz giriş kattaki balkon alanımız yer alıyor. Arabanızı dediğim gibi hemen evinizin önüne park edip yandaki demir kapıyı açarak evinizin içerisine hemen şöyle gösterelim. Geldiğiniz yoldan itibaren devam edebiliyorsunuz ve buradan villanızın içerisine girmiş oluyorsunuz. Villamızın bulunduğu konum ben açıkçası çok beğendim. Şu an sizlere bunu konum üzerinden de harita üzerinden de sunmak istiyorum. Hemen şöyle baktığımızda sarı noktayla göstermiş olan bizim olduğumuz bölüm ve karşı tarafımızda <clears throat> Mavişehir sahili. Devam ettiğimizde denize girebileceğiniz tüm plajlar sizlere yakın olmuş oluyor. Zaten bahsettiğim üzere evin önündeki ana yolu takip edip caddeye çıktığınızda yaklaşık bir 500-600 metre mesafe sonrasında ihtiyaç duyacağınız tüm marketler ve semt pazarı ve toplu taşıma kullanacaksanız eğer minibüslerin geçtiği bağlantı noktasını çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Burayı hem şehir kalabalığından biraz daha uzakta kafa dinlemek amaçlı çok rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ki zaten tatil olarak da tatilinizi geçirebileceğiniz güzel bir yazlık arıyorsanız da aynı zamanda küçük çocuklarınız için de kullanabileceğiniz bir havuzu olması, eve yakın konumda bir havuzu bulunması en büyük artısı. Ve dediğim gibi şehir kalabalığından uzakta, sessiz bir bölgede tatilinizi geçirmek isterseniz de karşı taraftaki herhangi bir yapılaşmanın gelmeyeceği açısından düşünüldüğünde oldukça mantıklı bir tercih olacaktır sizler için. Yani kısacası villamız aklıma gelen tüm özellikleri ben sizlere aktarmaya çalıştım. Bununla alakalı detaylı sormak istediğiniz soruları veya bizim anlatmaya atladığımız yerleri fark ederseniz aşağıda yazan iletişim numaralarından veya videomuzun yorumlar bölümünde düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video ile alakalı son bölüme geldik. Sizin de aynı bu şekilde satmak veya kiralamaya vermeyi düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı Didim, Kuşadası, Bodrum, İstanbul ve Fethiye bölgelerinde olmak üzere tüm gayrimenkullerinizle alakalı destek almak için yine aşağıda yazan iletişim numaralarından bizleri arayarak iletişime geçebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan bir arada olmak için lütfen takipte kalın ve kanalımıza abone olun ve aynı zamanda bildirim zilini açın ki yeni gelen yerlerimizden de haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.